Lan öl. Bir dakika. Kaç. Kaç.
Kaçma, nereye gidecek o ya?
Bak, bak hele bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Bu arada chat arka sokaklar virüs çıktı, hala daha bitmedi. Helal olsun adamlara. Adamlar maske takıp video çekmeye devam ediyor. <laughs> O diziyi hiçbir olay bitiremez abi. Hepinize yeni bir Zula videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün chat Zula'da daha önce hiç yapılmamış bir içerik çekeceğiz. Bir video çekeceğiz. Peki bu videomuz ne? Chat bugünkü videomuzun konusu herkes tekte on altı kişi sadece sniper'la sadece no scope oynarsa nasıl olur tarzında bir video çekeceğiz. Beyler hepiniz hoş geldiniz. Bu arada takipçiler de burada. Enes abi falan herkes burada. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Aynen chat şöyle aşağıdan videoya geçmeden önce abone olursanız, like atarsanız, bildirimleri açıp bir tane de aşağıya bir tane yorum bırakırsanız gerçekten sevinirim. Video şu anda gece çekiyoruz. Saat şu anda bir hatta bir buçuğa geliyor. Şöyle bir like atarsanız çok sevinirim. Beyler o zaman herkes hazırsa maça başlayalım mı? üç, iki, bir. Ver hazırları gelsin. Gel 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 ver hazırları. Oo, chat maça nasıl başladık? Hadi bakayım. Batu gel lan. Beyler sadece no scope unutmayın. Aman diyeyim. Bu arada chat maça hızlıca bir giriş yaptık. Hepiniz tekrardan video hoş geldiniz. Helal sana be Batu. Beyler bu arada birinci olana bir haftalık silah chat. Bence gayet güzel bir içerik. Daha önce de Zula'da hiç yapılmamış. Üf. Barış. Kim bu? Hayda Big Bang helal olsun. Gel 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 gel. Bak kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Zeus Murder. Bu arada birinci Richie Ömer. Kim bu? Al işte ya. Bir dakika mermi bitti. Bir dakika mermi bitti. Bu arada bıçak çekmek diyorsa ooo. Karbon attı Asaf. Helal sana. Arkadaşlar aynı zamanda bu tarz videolara da katılmak isterseniz açıklamadaki linklerden Discord'umuza katılmayı, Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Big Bang kaçtı valla. Bilemem. Bu arada Zeus Murder odadan ayrıldı. Neden? Oğlum mis gibi on altı kişi gidiyorduk işte. Bu arada halim iki kişi A F K'yı vurduk ama. Oğlum buradan no scope atar mıyız be? Ne diyorsunuz? Oo, kelleni alırım Batu. Bak bak burada birisi var. Aldım sesini çocuk adam. Öldürdüm seni çocuk adam. Helal sana Asaf. La Asaf helal olsun. Güzel vurdun. Şimdi ben de sana vuracağım. Beyler. Scope açmak yasak. Discord'dan atılırsınız.
Gel bakayım bak. Gri'de yüzde bir milyon adam var. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Lan mermi bitti ya. Oğlum Richie ona beş gidiyor. Neler yapıyorsun Richie? Bak bu bir. Bir son iki mermi. Bu iki. <laughs> Hayır aman diyeyim. Hayır hayır oğlum. Lan ne oluyor? Herkes bana oynuyor. Hayırdır oğlum siz? <laughs> Hayır kaç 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 oğlum, bıçak çekmek de yasak. Hayır. Aha. Oğlum adamı fena fake'e getirdim. Lan tek yemedi. Buradan da vurabilir miyiz lan? Yok, imkansız. Hadi be, helal sana. Oğlum Provaris şimdi on üçe sekiz giderek Richie'yi birinciliğinden aldı. Oho. Arkadaşlar bu arada bu videoyu seri halinde yapmayı düşünüyorum. Yani sadece Kar doksan sekize kalmayacak. Mesela e, bir maçta on altı kişi M bir Garand'la e, oynarsa nasıl olur adında böyle bir video falan gelebilir. Bunun için tabii ki de like atmanız ve abone olmanız önemli. Bu arada iki bin abonede güzel bir... Oo! Bu arada arkadaşlar iki bin abonede güzel bir hesap çekilişimiz var. Enes abi verdi hesabı, onda buradan tekrardan teşekkürler. Big Bang. Bu arada orada birisi katıldı Talha. Big Bang neler yapıyorsun oğlum? Nereden nereye karbon attı? Richie gel lan. Gel. Aman diyeyim. Richie beni vurmasan bir haftalık silah. <laughs> Oğlum dur la dur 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 dur. Ben ne zorladın be. Sonunda uf. Oğlum şu kelle vurunca hissiyatı var ya, acayip iyi. Helal size beyler. Dur ben hiç oraya gitmeyeyim. Ben hiç oraya karışmayayım. Bak bu kesin Enes abi. Yok değilmiş. Hayır lan ben niye sıkamadım? Abi ya şu no scope atmanın acaba bir şeyi var mı? Bir taktiği falan. Chat ne diyorsunuz? Böyle bildiğiniz taktikler falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Enes abi. <laughs> Oğlum. Lan öl. Bir dakika. Kaç. Kaç.
Kaçma, nereye gidecek o?
Kaç. Oha. Adam havalardan falan iniyor böyle. Helal olsun sana Asaf. Abi bu arada Richie birinciliği aldı ve şu anda yirmi üç, yirmi dörde on bir gidiyor. Veya Richie hileyi açtı. Oğlum Richie hile mi açtın? Richie? Helal olsun. Chat ilk maçımızın kazananı Richie oluyor. Evet arkadaşlar şu anda ikinci maçımıza girdik. Arkadaşlarla şöyle bir karar verdik. İki tane maç girelim. İki tane ödül verelim. Bu arada Digray. Oba bir dakika. Oğlum önümde dört beş kişi var. Dedim ne oluyor? Oo. Lan oğlum orada ikinci şey çıktı dedim herhalde bu vuruşta da mı gitti? Oğlum buradan vurursam var ya hile olduğumu kanıtlarım.
Oğlum dur, bıçak çekmek yasak. Bıçak çekmek yasak. Hayır. Oğlum sen daha demin nereden nereye no scope karbon atıyorsun Furkan. iki metre dibindeki adama no scope atamıyorsun Furkan. Ya oğlum helal olsun sana Talha. O Memati by Godson. Eymen. Neler yapıyorsun Eymen? Bak. Ya Memati sen tek yemiyorsun. Vuracağım ha. Oo. Çok iyi. Bak burada bir kişi daha var. Aynen. Talha scope açtı. Beyler scope açmak yasak. Bir dakika. Dur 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 dur. Oğlum bir kere ben birinci olayım lan. Videoyu ben çekiyorum lan. Helal size be. Oo. yirmi beş metreden attı. yirmi beş metre normal oğlum. Daha demin ben de oradan bir yerlerden vurdum. Sorun yok onda. Bak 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 bak. Bak bak hele bak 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 bak.
Baba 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 baba.
Oğlum bu arada alt lan birinci, birinciliği alabilirim. Ne diyorsunuz chat? Şu anda bu ana kadar izleyen varsa abi yani yorumlara şunu yazsın. Dakikayı yazsın, bir de abi sen birinci olacaksın yazsın. Bakalım kimler izliyormuş, hem onu da görürüz. Aman bir dakika, bıçak atmak da yasaktı. Oğlum az kalsın bıçak atıyordum. Oo. Oğlum adam tepeme falan iniyor. Gözünü seveyim vurma general ya. Abi bu arada bayağı eğlenceli. Oğlum adam hile açtı. Chat bayağı eğlenceli değil mi? Oy. Hadi be. Adamı böyle tepesine falan atlayacaktım. Operasyon yapacaktım ben ya. Madem öyle bir arka sokaklar falan çekecektik. Adamların tepesine falan indik. Bu arada chat arka sokaklar virüs çıktı. Hala daha bitmedi. Helal olsun adamlara. Adamlar maske takıp video çekmeye devam ediyor. <laughs> O diziyi hiçbir olay bitiremez abi. Ya oğlum. Hop. Oo bak bu bir. Hadi be. Bir dakika dur, gözünü seveyim vurma. Kim o? Asaf. Neler yapıyorsun Asaf? Gel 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 gel. Daha maç bitmedi abi. beş kill fark var. Oo. Memati'nin kellesini kellesini aldık. Al işte. Ulan general. Ulan general. Skop açma abi. Yok kardeşim videoda görürsün zaten, açmıyorum. Oğlum herkes bana oynuyor. Oğlum bir gidin lan. Uf. De de de. <laughs> Adamsınız. Oy. Enes abi.
Kanalın adı ne? Digray. Oğlum Digray ne yapıyorsun? <laughs> Kanalımızın ismini bilmeden videoya falan geliyor. Discord'umuza katılıyor. Helal sana Digray. Kanalımızın ismi Furkan Uçar. <laughs> Abi bu arada oğlum Batu. Ben senden hemen şöyle bir birinciliği alırım. Çünkü yani oraya seni birinciliğe oturtmamın sebebi kanka. Yani biraz mutlu ol. yirmi üç Nisan'ı geçtik ama olsun. Biraz mutlu ol diye birinciliği sana verdim. Hemen geri veriyorum. Geri alıyorum daha doğrusu bak. Oo, chat. Oğlum. Buradan da no scope atar mıyız diyecektim de sıkamadım bile. Asaf açıyor. Chat yani açan ne diyeyim zaten öder hakkını. Oğlum buradan da no scope atamayız. Atamayız. Atar mıyız diyecektim de atamadık. Big Mac odadan ayrıldı. Hoba dur oğlum Batuhan birincilik. Beyler Batuhan ölmeyene bir haftalık silah. Oğlum benim killerim niye sonradan geliyor lan? Videodayım diye herhalde. Hayda Batuhan oğlum karbon mu attın? Daha demin yirmi üçtün sahnesinde yirmi beş oldun. Evet arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Ancak videoyu kapatmadan önce arkadaşlar hediyelerini yollayalım. Richie ile Red Oxygen Batuhan kazanmıştı. Beyler ne istiyorsunuz? Hemen chat'e şöyle bir yazın. Sizlere de hediyenizi yollayalım. Birinci olduğunuz tekrardan tebrikler beyler. Yollayın bakalım ne istediğinizi. Bayağı çok avuk demiş ama kardeşim sen birinci olmadın <laughs> maalesef. Richie abi bana A K kırk yedi demişsin. Richie kardeşim hemen sana A K kırk yedini yolluyorum. Nerede nerede nerede? What? Ha burada tamam. Şimdi Richie sen benimle arkadaş ekledin diye hatırlıyorum. Umarım eklisindir. Aynen o şekil. Yolladım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Batu kanka sen ne istiyorsun? Biraz daha hızlı ol. Batu da kelebe istiyormuş. Aynen chat. Batuhan'a kelebe atıyoruz. Dur hemen Batuhan'ın kelebeğini de yollayalım. Nerede oğlum kelebek? Ben niye bir şey bulamıyorum şu markette ya? Oğlum ha, gözümün önündeymiş. Terasdan ağlı sprey attı. Emin ağlı sprey attı. Video selam dedi. Aleyküm selam. Eyvallah beyler. Şimdi Red Oxygen kankam sana da kelebeğini, kelebeğini yolladım. Hayırlı uğurlu olsun. Seni de öldürmedik demeyiz abi. Vay helal olsun sana Talha. Terasdan bronz deste yolladı. Helal olsun sana. Aslan ama çöp çıktı abi. <laughs> Chat bir videonun daha burada sonuna geldik. Dediğim gibi bu arada like atmaya <laughs> Enes abi sis de yolladı. Eyvallah. Oğlum bir dakika, Aslan M P T yolladı. Nişancı destesi geldi. Beyler adamsınız eyvallah ama önce şu bir video bitişini yapayım <laughs> ne olur. Beyler Febosyan açtı abi. Kardeşim yani Bilemeyiz. Bunu video bittikten sonra konuşuruz. yedi günlükte bomba geldi beyler. Bir dakika da bir yani şey yapayım. Bir bitireyim artık videoyu değil mi? <laughs> Neyse chat. Dediğim gibi bu yani videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videonun devamını istiyorsanız, işte farklı silahlarla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda bir tane de yorum bırakırsanız böyle önerilenlere çıkmamız için daha böyle katkısı olacaktır. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Açıklamadaki linklerden Discord adresimize gelerek bu tarz videolara katılabilirsiniz. Aynı zamanda da Instagram'da takip edebilirsiniz. O da açıklamada mevcut. Chat, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.